Herkese merhabalar. Bugün League of Legends'ın LoL'ün nasıl indirildiğini göstereceğim. Hani bilmeyen arkadaşlarımız için gösteriyorum. Normalde basit. İlk öncelikle Google'ı açıyoruz ve Google'a LoL yazıyoruz. Ve LoL'ün sitesine giriyoruz. League of Legends yazıyor. Sayfanın yüklenmesini bekliyoruz. Evet. Böyle bir şey çıkıyor. Yani sayfa çıkıyor. Buradan hemen oynaya basıyoruz. Yüklenmesini bekliyoruz. Sonra böyle bir şey kalacak. Eğer oyuna kayıtlı değilseniz kayıt olabilirsiniz buradan. Ben zaten kayıt olmuştum zaten. Buradan aşağı iniyoruz. Zaten hesabım var mı? Oyunu indir diyoruz. Ve buraya basıyoruz. Böyle bir sayfa açılıyor. Devam etmek için kurulum programını indir ve çalıştır diyor. Zaten Türkiye'deyiz. Oyunu indir. Türkiye Windows. Bu Windows zaten. Değişir zaten. İsterseniz değiştirebilirsiniz buradan işletim sisteminizi. Yabancı dil olabilir. OS X kullanıyorsanız olabilir. Windows'tan başka neyse işte. Ayarda geliyor zaten. Türkiye Windows oyunu indir diyoruz. Ve gördüğünüz gibi kaç? 26 MB'lık bir şey iniyor. İnmesini bekliyoruz tabii ki de. Dosyamız indi. Buna basıyoruz. Çalıştıra basıyoruz. Yani yüklemesini bekliyoruz artık şu an. League of Legends kurulum servisine hoş geldiniz. İleri diyorsunuz. Kabul ediyorsunuz. Yoksa kabul etmezseniz zaten şey olmaz. Kabul ediyorum. Basıyorsunuz. İleri basıyorsunuz. Kullan bu uygulama hakkında daha fazla bilgi almak için ileri basın. İstediğiniz yani kullan bu uygulama hakkında daha fazla bilgi almak için daha basın. Masaüstü başlat menüsünün programlar klasörü buraya diyor yani. Masaüstü şuraya ikon gelsin mi diyor. Zaten gelsin. İleriye basıyoruz. Yüklemeye başlamak için yükleye basıyoruz ve yüklüyoruz. Çalıştıra basıyoruz. Burada bir şey veriyor. Evet'e basacaksınız. Program tam ekran şey verdiği için video algılamıyor. Evet'e basacaksınız. Gerekli yazılım yükleniyor. Yani bekliyoruz. Böyle yani. <laughs> Birkaç dakika sürebilir diyor. O zaman durdurup geliyorum ben. Burada bir şey daha geçti. Buradan evet'e basıyoruz. Tekrardan. Çünkü çalışması için gerekli programlar oluyor. Ve bitti. Yani basit bu kadar. Sadece bekliyoruz yani. Sonra bu işaretleyeyim bunu. Çalışsın yani. İstemiyorsanız kapatabilirsiniz. Sonra basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi oyun açılıyor. Kapat. Arada böyle hatalar oluyor. Geliyorum. Ve evet basıyoruz. Az önceki gibi hata verirse şöyle yapın. Buna sağ tıklayın. Dosya konumunu aç deyin. Ve bunu yönetici olarak çalıştır deyin. Yani az önce hata verdi. Gördüğünüz zaten. Ona basıp halledebilirsiniz. Şimdi LoL'ün açmasını bekliyoruz. Şuradaki bar doluyor. Dolup tekrar geliyorum.
O barda oldu ve böyle bir ekran geldi. Ne bu? Tıklanıyor mu bunu? Okuyabilirsiniz oyun oynamak için. Genelde böyle dünyada çok oynanan oyunlarda böyle olur zaten. Steam dışıysa tabi. Steam'deyse zaten Steam'e kayıt olurken kabul ediyorsunuz. Neyse. Kabul ete basıyoruz. Ve oyun güncelleniyor. Güncelleme varmış. Tam ekran olmuyor mu bu? Neyse. İstemcinin yükseliyormuş abi. 1 GB güncelleştirme mi olur ya? <laughs> Neyse. Bitsin, geliyorum. Evet, 1 GB güncellemenin sonu geldi. %99. Ve bitti. Bu kadar. Ve şunu söylemek istiyorum. Yani ben bilgisayar hayatımda onlarca, yüzlerce program kaldırıp sildim. Bunların arasında program vardı, oyunlar vardı ama şu LoL'ün yükleme ekranı beni benden aldı. <laughs> Şu arkadaki resim falan öf yıkılıyor. Neyse. Oynaya basıyoruz. Bekliyoruz. <laughs> Açılmasını bekliyoruz. Oyunumuz açılıyor. Hani WIN falan kullanıyorsunuz ya da böyle 5 GB internet sınırlı kullanıyorsunuz. Yani bu yüklemeyi size tavsiye etmiyorum. Çünkü böyle kullanıyorsanız 1 GB sizin için yüksek bir rakamdır. Yani o yüzden pek fazla tavsiye etmiyorum. Ha böyle 50 GB falan sınırlıysa falan yükleyebilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. 1 GB de yani açılsın artık. <laughs> Çok beklettim bizi. Evet. Ups. Heh, geldi. Bekliyoruz. Hep bekliyoruz dedim ya. Neyse. Oo. Böyle bir şey karşılaşmayı da beklemiyordum. League of Legends şimdi masaüstünü kısa yollara güncelleyici işletim sisteminin yönetim izleyebilir. Tamam. Peki abi. De oyun kastı şu an. Ha. Ha dediği gibi şey. Kabul ete basın. Oturma amaç animasyonu uğraşıyor. Oturma amaç müziğini. Kapat şunu, sevmiyorum zaten. Şu müziği sevmedim. Kastırıyor. Evet. Tamam. Arkada güncelleme falan vardı. Ha, tarıyor falan dedi. Ne yapıyor arkada? <laughs> Masaüstü neyse. Sonra hani şey Chrome'dan oluşturmadıysanız buradan hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Ben mesela giriyorum. Şu ismi lanet olsun, ismi nereden bulduysam. Şifremizi giriyoruz. İnşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Ve giriş yap diyoruz. Oh, çok güzel ya. Sevdim. Giriş durumu doğrulanıyor diyor.
Evet. Bekliyoruz şu an. Oo, bir ad seç diyor. Tamam abi. Ben hiç başlamamışım oyuna. Onu fark ettim. <laughs> Keskin perfor. Evet. Oyunu bu hatta tanımak keskin perfor. Evet abi. Hı. Eğitim falan var. Artık buraya kadar izlediniz. Gerisini artık siz yaparsınız. Yani burada oyunu öğreneceksiniz artık. Buraya atla çekmeme gerek yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani bu kadar zamanınızı ayırdığınız için teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayın. Al hadi. Allah'a emanet olun. Hadi eyvallah.